Hem de çok geç kalmışım. Bir an önce çıkmalıyım. Ee, telefonum burada. Of, çocuklar yine bunu koydunuz. Ee, para tamam. Kredi kartı. İkinci kredi kartını da alayım. Telefon. Çocukların oyuncağını koyayım da. İçecek almam lazım. Su almam lazım. Ne alacağım ki? Çocukların şeyini de alamam. Neyse orada alırım su ya. Yarım saat sonra. Ay. Günaydın Leo canım. <laughs> Robbie gitmiş. Üstümü değiştireyim. Bunu giysem bunu mu? Evde bunu giymeyeyim, bunu giyeyim. Tamam. Elimi yüzümü yıkayayım. Evet, çocuklar hala uyuyor. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Sonra çocukları uyandırmadan önce yok. Önce çocukları uyandırayım. Sonra bir güzel kahvaltı yaparız. Ellerimi yıkayayım. Bir duş mu alsam acaba ya? Aynen bir duş alayım. Allah. Şey yukarıya. Heh, tamam. Maske. Önce kremi sürelim. Maske suratıma yapışmasın. Sonra bu maskeyi mi yapsam? Hmm, blueberry maske tamam. Sabah çok şey geleceğini düşünmüyorum. Çok ağır geleceğini düşünmüyorum. Ay. O zaman suyu ayarlayayım. Güzel gibi. Ve losyon. Bir bardak su içeyim öyle gireyim ya. Çok susadım. Tamam. Dişlerimi de fırçalayayım. Su ısınmış olur. Püh. Ben girebilirim. Lifim nerede benim? Şurada bir yerde olması lazım ya. Heh, burada. Tamam. Sabun, şampuan da alayım. Şimdi bunu çıkarayım da saçım da ıslansın. Saçımı şampuanlayayım. Tamam.
Tamam. Uf, çok üşüdüm ya. Bir an önce giyindim. Ya çıldıracağım. Bunları yerine koyayım. Koyamıyorum.